Ne yaşadık? Yemeğin üstündeydim. Yemek yiyordum. Bayağı sallandı yani.
Hasar falan var mı evde?
Hasar yok. Çok şükür. Evde hasar yok.
Can kaybı da yok.
Can kaybı da yok.
Kızılay'da şey var, çorbası var. Çorba, çorba ikram ediyor.
Çok şükür. Devletimiz burada. Polisimiz, jandarmamız, kaymakamımız, bütün yetkili personellerimiz burada. Çok şükür can kaybımız yok. Şu an mal kaybımız yok. Çok şükür yani, buna şükür.
Yok, biz lokantadaydık da o anda bir baktık deprem oldu, yerler yerler sallandı. Bir can havliyle kendimizi dışarıya attık. O candan işte kendimizi kaybettik. Biz dışarıya çıktık, işte millete yardım ettik. Hani can korkusu. Yani ne diyelim?
Lokantada çalışıyor muydunuz yoksa müşteri
Çalışıyorduk. Biz çalışıyorduk orada, personeliydik. Bir baktık deprem oldu. Bütün arkadaşlarımızla dışarıya çıktık. İşte dışarıda kalan insanlara, bayılan insanlara yardım ettik. İşte yıkılan yerlere gittik. Yani böyle durum böyle yani.
evde hasar olan yok değil mi burada fazla?
Deprem olanda aynı buradaydım. Burada çıktığımda abi gürültü. Hatta gum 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 dışarı fırladık, kaçtık. Şu an çok şükür bir şey yoktur. Tekrar işimize devam ediyoruz.
Siz baban geliyor mu? Siz geliyor musunuz? Dedik anne yukarı çık dedi.
Yok, orada yok. Şimdi Mustafa abi geldi. Teşekkür ederim. Sağ olasın abi. Çok teşekkürler abi. Sağ olasın.
Çok sürmedi, uzun sürdü.
Bak Mustafa abi şöyle sol, sol tarafta camın üstünde.
Şey, binada oturuyorduk, girişte oturuyorduk. Bir anda bir vurdu ama beş nokta üç diyorlardı. Ben beşi çok gördüm ama böylesini şiddetli görmedim yani. Bina bir yattı, bir tekrar kalktı yani. Bu kadar e, şiddetli bir deprem oldu ama kısa sürdü yani. Kısa sürmeseydi ciddi hasarlar olurdu yani.
Ailece çok büyük bir şiddetli deprem yaşadık. Biz de altıncı kattayız. Ee, çok korktuk. A- acaba tekrarı olabilir mi? Bütün eşyalarımız hepsi yerde.
Devrildiler
En üst katta oturuyoruz zaten, altıncı katta. Allah bir daha göstermesin bu depremi.
İçeride çay içiyordum, misafirim vardı. Dedim ki bugün çadırları topluyorlardı kaymakamlık dememle sallanması bir oldu. Sanki ki yani yani o şeye denk geldi. Bayağı korktuk, kendimizi dışarı attık. Evde bayağı çatlaklar var. Benim az, az hasarlıydı. Şu anda çatlaklar büyüdü.
Biliyorsunuz bundan önce de bir e, deprem yaşadık. yedi şiddetinde bir deprem yaşadık ama şimdiki deprem çok etkili, kısaydı ama çok etkiliydi. E, o sırada yemek yiyorduk. Hanım yemek masasını topluyordu. Çocuklarımla beraberdim. Sallanmaya başladık. Sallandık, çocukları tutup dışarıya çıkana kadar evin içerisindeki patlamaları, bardaklar, efendime söyleyeyim e, bazı şeyler yere düşmeye başladı. Dışarıya çıktığımızda zaten halkımız büyük bir panik içerisindeydi.
Çok ani salladı, çok şiddetli bir şekilde ama süre olarak kısa olduğu için fazla tabii şey olmadı yani, panik olmadı yani.
Ben uyuyordum. Ama kırılsız duydum, adı dışarı kaçtım. Tekrar geri girip telefonumu aldım, daha eve girmedim.
Evet Hasan.
Vallahi ben marketteydim. Bayağı bir şiddetli bir deprem oldu ama çok şükür kısa sürdü. Allah'a hamdolsun kazasız belasız atlattık.